Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün sizlerle tadına doyamayacağınız inanılmaz lezzetli bir şeftalili kek tarifi paylaşmak istiyorum. Evde şeftaliniz varsa yapmanız gereken en öncelikli şey bu kek diyebilirim. O kadar lezzetli bir tarif. Tarifimin yapım aşaması için öncelikle çırpma kabınıza ya da robotunuza 1 su bardağı şeker ekliyoruz. Bardak ölçümüz 200 milimdir. Ardından 1 su bardağı süt ekliyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 paket şekerli vanilin ekliyoruz. Ve robotumuzun kapağını kapatıp harcımızı şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Çok çırpmanıza gerek yok. 1-2 dakika kadar çırpmanız yeterlidir. Çırpma işlemi tamamlandıktan sonra harcımızdan yaklaşık yarım su bardağı kadar öncelikle ayırıyoruz. Ayırdığımız bu karışımı kekimiz piştikten sonra üzerine sos olarak ekleyeceğiz. O, kekimiz pişene kadar da buzdolabında harcımızın karışımını bekletiyoruz. O sırada kek harcımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Kalan harcın içerisine 3 tane büyük boy yumurta ekliyorum. Yumurtanız küçükse eğer 4 tane ekleyebilirsiniz. Ardından bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve 2 su bardağından 2 parmak kadar eksik un ekliyoruz. Yine bardak ölçümüz 200 milimdir. Unumuzu da ekledikten sonra artık tekrar harcımızı karıştırıyoruz. Ve kek harcımız tamamlanmıştır. Kek harcımızın alt ve üst kısımları için öncelikle ben 3 tane şeftaliyi yıkadım ve kabuklarını soymadan dilimlemeye geçiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi ikiye ayırdım ve çekirdeklerinden şeftalimizi ayırıyorum. Oldukça kolay şekilde ayrılıyor. Bu arada tarifimi beğendiyseniz ve diğer tariflerimden haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Buradan size onu da hatırlatmak istedim. Şeftalilerimizin çekirdeğini çıkarttıktan sonra ince ince dilimliyoruz.
Bu arada ben toplamda 5 tane şeftali kullandım. Benim şeftalilerim küçüktü. Eğer sizin şeftaliniz büyükse 3 tane de yeterli olabilir. Toplamda 5 tane şeftali kullandım dediğim gibi ince ince doğramaya dikkat ettim. Ardından kekimizi pişireceğimiz fırın kabımıza yuvarlak olsun diye yağlı kağıdımı kesiyorum. Gördüğünüz gibi önce ikiye katladım. Sonra katladığım katı tekrar ikiye katlıyorum. Ve gördüğünüz şekilde tekrar katlayıp kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Uç kısmına kadar keseceğiz. Bu işlemi yapmasanız da olur ama ben yuvarlakta daha kolay olacağı için o şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi kağıdımızı kestik. Üzerine dilimlediğimiz şeftalilerimizi üst üste gelecek şekilde biraz tepeleme olacak şekilde diziyorum. Bu aşamada ben yuvarlak borcam tercih ettim ama siz dilerseniz kare ya da başka kalıplarda da aynı işlemi uygulayarak devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben şeftalilerimi yerleştiriyorum. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Bizim evde anında bitti diyebilirim. Ardından şeftalilerimizi yerleştirdikten sonra üzerine yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar şeker ekliyoruz şeftalilerin üzerine. Ben o aşamayı çekmeyi unutmuşum. Şekerimizi ekledikten sonra da üzerine kek harcımızı ekliyoruz. Ve kek harcının üzerine de tekrardan şeftaliler yerleştiriyoruz. Şeftalilerimizin üzerine de tekrardan yine aroma vermesi için sadece şeftalilerin üzerine şeker gezdiriyoruz ve 170 derecede alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kürdan testi de yapıyorum ve pamuk gibi pişen bir kekimiz var. Ayrıca pişme süresi her fırına göre tabii ki farklılık gösterebilir ama ben yaklaşık yarım saat kadar sürede pişirdim kekimi. Piştikten sonra arka yüzü de gördüğünüz gibi ama ben bu tarafını kullanmayacağım. Kullandığım borcamın arkasıyla kekimden yağlı kağıda çıkarttım ve sunum yapacağım kalıba tekrardan alıyorum kekimi. Kekimizi tabağa aldıktan sonra ayırdığımız sosu da üzerine sürüyoruz. Sanırım zaten kekimizi aşırı aşırı lezzetli yapan da bu ayırdığımız sos olabilir. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Sosu da gördüğünüz gibi her yerine yedirmeye çalışıyorum. Ben sosumun tamamını kullandım. Yarım su bardağıydı zaten. Ardından artık en güzel ana geliyoruz. Kekimizi tatma aşamasına. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi ve inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Eğer evinizde şeftaliniz varsa yapmanız gereken en öncelikli şey bu kek diyebilirim. O kadar lezzetli bir tarif. Buradan yapıp yiyecek bütün arkadaşlarıma afiyet, bal, şeker, şifalar diliyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz, diğer tariflerimden de haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.